Merhaba sevgili kalem severler. Yeni bir kalem videosu ile daha karşınızdayız. Evet, geçenlerde elime geçen Kitantik'ten satın aldığım Ero marka bir kalem. Bir zamanların Alman markalarından piyasaya epeyce sunulmuş, epeyce de satmış. Bizim markamız olan Scrikss ayarında belki bir tık daha kaliteli olan bir kalem. Bu kalemlerin oldukça fazla benzerleriyle karşılaşıyoruz. Pistonlu kalemler bunlar. Yani şu arka bölümleri çevirdiğinizde mürekkebi, o büyük bir dış gürültü var. Kusura bakmayın, pencere açık, kapı açık yine. Balkon kapısı açık, pencereler açık. Pistonu fena çalışmıyor. Çok hafif bir takılma yapıyordu ilk başlarda ama onu da hallettik. Güzelce çalışan kalemler. Evet, yeşil renkte, nefti yeşil renkte bir kalem. Bu kalemin genel görünüşü şu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz karanlık bir ortamda çekiyorum galiba. Işık çok iyi olmayabilir. Ayarlayabilirsem ayarlayayım. Gerçi güzel bir renk görünüşü de var gibi de. Böyle hafiften ışığı arttırmaya çalışayım ben. Biraz sallanıyor. Evet, gördüğünüz gibi gövdede hala Ero yazısı duruyor. Şu bölümde herhangi bir yazı yok. Orta halkada. Kalemin klipsinde de yine bazı modellerde Ero yazısı bulunuyor. Burada da çok belirgin değil ama şu klipsin üst bölümünde Ero bölümü yer alıyor. Üst mücevher bölümünde de şöyle bir simge bulunuyor gördüğünüz gibi. Piyasaya çokça üretilmiş kalemlerden. Şurada bir mürekkep penceresi var. Pelikan'ın kalemlerini andırıyor. Section bölümü. O yılların kalemleri birbirine çok benziyor. Arkadan pistonlu gördüğünüz gibi. Güzel de bir yazımı var. Ben ucunu değiştirdim. Ucu bir darbe almış. Hafif ses yapıyor, cızır diyordu. Hoşuma gitmedi. Elimde birçok uç var. Kırtasiyelere, eski kırtasiyelere giderseniz kalem meraklıları uçları sorun. Zaman zaman divit uçlarına rastlarsınız. Zaman zaman da eski dolma kalem uçlarına rastlarsınız. Şampiyon marka, Gold Plated yazılı, Dauer Feeder yazılı. Yani gündelik kullanım için hiç de fena olmayan çok uygun fiyata uçlara rastlayacaksınız. Aynı zamanda burada divit uçları da var. Çeşitli markalarda uçlar var. Yani işinizi görecek bir sürü Şeyiniz olabilir. Bir kalemin ucu darbe alabilir. Değiştirmek icap edebilir. Altın uçlu bir şey bulursanız 14K falan, onları zaten bir kalem sever herhalde kolay kolay kaçırmaz. Satın alır. Ben bulduğum zaman alıyorum. Bu ucunu da bulunan kalem bir zaman böyle uçta zarar gören kalemlere çokça takılan ve gold üzerinde gold plated yazan, yani altın kaplama yazan, çok yaygın kullanılan Almanya üretimi olduğunu bildiğim uçlardır. Hiç fena değil. Springy uç dediğimiz hafif hafif yaylanabilen uçlar. Esnek değilse bile az çok yazıya küçük varyasyonlar da katabilen, zaman zaman çok önemli bir varyasyon değil ama biraz daha kaliteli kağıtlarda belki göstermek lazım bunları. Onun için de bir defter almıştım alta. Biraz sonra ona da bakarız. Direkt yazı örneğine geçiyorum. Kalemin çok incelenecek bir yanı yok. Klipsi ve orta halkası krom ve krom kaplama. Şuralarda altın kaplama varmış bir zamanlar, sarıymış ama zamanla o renkler gitmiş muhtemelen. Çünkü birçok eski modelde parça parça bu izleri görüyoruz ama burada neredeyse hiç kalmamış. Ama kalemlere baktığımda gayet güzel yazımları olduğunu görüyorum. Gündelik kullanım için hala kullanılabilecek kalemler olduğunu düşünüyorum. Kolay kolay donmuyor. Yani o pelikanların ucuz kalemleriyle beraber çıkmış ve onlardan hiç de aşağı kalmayan Pelikan M10'larla aynı yıllarda çıkmış kalemlerden zannediyorum. 1980'lerde, 70'lerde, 80'lerde çıkmış kalemlerden. Sonradan kapanmış bir firma bu Ero firması. Ero Fountain Pen. Oldukça güzel yazıyor. Springy dememin nedeni şu. Örnek burada gösterebilirsem göstereyim. Bakın çizgileri F inceliğinde. Yatay çizgileri de denk. Fakat bastırdığınızda sadece mürekkebi fazla salmakla kalmıyor. Medium inceliğine kadar yükselebiliyor. Bu da yazıya varyasyonlar katıyor. Az, az çok. Mesela şöyle yazalım. Selim yazalım mesela. Mürekkebi hem fazla veriyor. Gördüğünüz gibi özellikle dik yazarken çok daha verimli kullanabiliyorsunuz bu uçları. Springy uçları. Hiç fena değil. Yani oldukça verimli kullanabileceğiniz uçlar. Benim baya baya hoşuma gidiyor bunlarla yazmak.
Üstelik uç yamulmuyor. Bazı kalem kullanıcıları uçlara fazla baskı uygulayarak esnek olmayan uçları yamultmaya çalışıyorlar. Mesela geçenlerde bir Sheaffer elime geçti. İkinci olarak el olarak aldım. Esnek uçlu olmayan 14K altın olmasına rağmen esnek uçlu olmayan bir Sheaffer ucuna öyle bir eziyet edilmiş ki fotoğraflama da bayağı uzak açılardan yapılmış, bilmeden aldım. Uç yamultulmuş, düzeltene kadar akla karayı seçtik. Düzelttik ama yani bir ucun özelliği springi olmalı ki en azından az çok hafif de olsa esneyebilsin. Esneme özelliği uçta yoksa o uçları zorlamamak gerekir ama bazı bilmeyenler galiba bu uçlara eziyet ediyorlar. Kalem kesintisiz, gayet güzel yazıyor. Her tarafa çizgileri eşit ve denk. Son derece verimli. İmza performansına bakalım. Bugünkü ismimiz ne olsun? İlhan olsun mesela. Yani gayet güzel yazıyor. Şurada çok hızlı kıvrımda bir küçük atlama yaptı gibi görünüyor ama bakalım vuruşlarda bir sıkıntı var mı? Herhangi bir yöne hızlı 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 yapıyorum ama galiba elimi kaldırdım orada. Kameradan çıkmamak için biraz zorlama hareketler yapıyorum. Mesela bir de bayan ismi olsun. Mesela ne olsun? Fatma diye bir arkadaşım bir imzasını yapmayı düşünelim. Böyle bir şey düşündüm. Ne bileyim, Selim olsun mesela. Selim dedim. Selim'e de olsun madem bayan. Yani son derece güzel yazıyor. Bastırdığınızda gördüğünüz gibi imzalarda da hoş versiyonlar oluşturuyor. Arkadaşlarımdan birinin adını daha yazayım. Ahmet Uğur olsun mesela. Gayet güzel yazan kalemler. Piyasada bulursanız alabilirsiniz. Kendi orijinal ucuyla da gayet güzel yazıyor. F uçluydu. Ucu düzelteyim biraz meşleyeyim derken biraz zarar verdim. İleride belki orijinal ucuna da dönerim ama bu ucu o kadar <laughs> sevdim ki dönmeyi düşünmüyorum açıkçası. Sadece orijinalliğini bozduğum için biraz üzülüyorum. Onun haricinde çok da bir takıntım yok. Belki bir yerlerden bir Ero ucuna denk gelirsem, sağlam pırıl pırıl bir Ero ucuna denk gelirsem ancak o zaman sökerim diye düşünüyorum. Kaliteli kağıtta da bir örnek gösterelim. Şurada kirli bir sayfa var mesela. Orada daha belirgin oluyor. Bu esneme özelliği. Çok hafif esneyen uçlar bunlar. Springi dediğimiz. Biraz yaklaştırabilirsem yaklaştırayım şöyle. Evet. Şöyle göstermek için. Şu gölgeyi de yapmayalım.
Biraz netlemeye çalışayım ama bayağı sallıyorum, kusura bakmayın. Kamerayla çekim konusunda bayağı beceriksizim ben. Netlemeye çalışıyorum ama şimdi biraz netlendi. Evet, mesela ne olsun buraya yazacağımız şey? Zaman kelimesini yazalım mesela. Bakın ince, aşağı doğru inerken hafif bastırıyorum. Esniyor gördüğünüz gibi. Hafif varyasyonlar vermekte kaliteli kağıtta daha da başarılı gördüğünüz gibi. Süslemeler dahi yapabilirsiniz. Esnek uçlu bir kalem olmamasına rağmen bu uç sayesinde, bu springy uç sayesinde bayağı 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 güzel varyasyonlar oluşturuyor kalemimiz artık. Yani esnek uçlular kadar değilse de yazısına bir güzellik katmak isteyenlere böyle uçları da <clears throat> rastladıklarında arşivlerine eklemelerini tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi hiç de fena değil. Evet, benden bugünlük bu kadar. Bu defter de SMLT adlı bir markanın defteri. Kayseri'den almıştım. Güzel bir defter. Rastlarsanız alabilirsiniz. Bir eskiz defteri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.